beş bin sekiz yüz on altı sayılı Atatürk Aleyhine İşlenen Suçlar Hakkında Kanuna göre Atatürk'ü temsil eden heykel, büst ve abideleri veyahut Atatürk'ün kabrini tahrip eden, kıran, bozan veya kirleten kimseye verilecek ceza aşağıdaki hangi seçenekte doğru verilmiştir? bir yıldan beş yıla kadar ağır hapis. bir yıldan üç yıla kadar ağır hapis. iki yıldan dört yıla kadar ağır hapis. iki yıldan beş yıla kadar ağır hapis. altı aydan bir yıla kadar hapis.